Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bu akşam sizler için kolektif bir bakım gerçekleştirmek istiyorum yine ve aklınızdaki kişi sizinle ilgili yaptığı hataların farkında mı? Bir pişmanlığı var mı? Bu konuyla ilgili telafi etmek adına bir planı var mı? Bunlara bakacağız. Farkındalıklarını soracağız. Kendini suçladığı ya da suçlamak demeyelim de en azından kendi payına düşen yanlışları veya sorumlulukları bu insan fark etti mi? Bu akşam bunu bir inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlarım, bakıma başlamadan her zamanki gibi bilgilendirmelerimi de yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım, açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Peki, haydi bakalım. Kolektifin hayrına ve şifasına sizler için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiler hatalarının farkında mı? Bir farkındalığa geçmişler mi? Bunu iyileştirmek için bir planları var mı? Şimdiden tabii ki şifa olsun. Arkadaşlarım, abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Alma verme dengesini korumak, emeklerimin karşılığını vermek adına teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Haydi bakalım. Konu nedir? Konuyu bir özetleyelim önce. Bakalım neler diyecek aklınızdaki kişi. Hatalarını fark ediyor mu? Pişmanlıklar yaşıyor mu? Canım dostlarım, iki tane birden geldi. Bir tane de Beni Bana Anlat destesinden alacağım.
Hazır mıyız? Evet, hadi bakalım. Tılsım yedilisi, yalan kartı, makas. <coughs> Ay arkadaşlarım, hep beraber yaşayalım. İnşallah çok ses gelmemiştir <laughs> hapşururken. Kabullenme, düşman, maske, ulak, kartı. Arkadaşlarım bakın, farkındalığı var mı? Yani yaptığı hataların, e, sizi ne kadar kızdırdığının, öfkelendirdiğinin e, veya hani belki de bazı konularda keyfinizi kaçırdığının farkında mı? Evet, bu insan bazı şeylerin farkında. Yani e, ben yaptığımı biliyorum diyor. Bakın, yalanlar söylemiş olan bir kişi. İkilemlerle ilgili bir durumdan bahsediyor. Yani ikilemler yaşadım. Ee, yaşadığım ikilemler yüzünden de karşı tarafa da ikilemler yaşattım. Ama e, ben her şeyi reddettim diyor. Zaten bunu biliyor. Arkadaşlar, yalan söylediğinin, bakın maskeler taktığının farkında olan birisi, her şeyi bilerek yapmış olan bir kişi bu. Böyle olması gerekiyordu diyor diğer bir taraftan. Yani ben e, bir şeyleri gizlemeliyim, yalan söylemeliyim ki zaman kazanayım diyen birisi. Yok arkadaşlar, ben e, çok gerildim. Yani bu kişiye çok gerildim. Çünkü e, sizi bir ilişkiniz olabileceğine ya da güzel şeyler paylaşabileceğinize inandırmış olan birisi bu. Yani evet diyor, hani bunları yaptım diyor. Ondan sonrasında da yalanları açığa çıktığında, maskesi düştüğünde e, veya adım atması gereken yerde adım atmadığında, her şey böyle bir gün yüzüne çıktığında da siz ona düşman kesilmişsiniz zaten. Fakat bu insan kaçmış arkadaşlar. Konfor alanıma kaçmalıyım, hareketsiz kalmalıyım, hiçbir şey yapmamalıyım gibi. Fakat sizi merak ediyor. Yani çok merak ediyor. Ne oldu acaba? Sen hala bana öfkeli misin?
Bir miktar kendisi de süreç içerisinde sanki durumun sıkıntısını, ağırlığını yaşamış. Belki spiritüel olarak bazı enerjiler üzerine çöktü. Ama sizinle ilgili soru işaretleri var. Yani yapmış, etmiş bir sürü <laughs> şerefsizlik diyeceğim. Ondan sonrasında bu insan sırra kadem basmış ve sonrasında da diyor ki seni ama şu an merak ediyorum. Arkadaşlar her şeyin farkında bu kişi. Her şeyin farkında ancak e, kaos yaşamak istemiyor. Kaostan kaçıyor. Seninle tartışmak istemiyorum. Senin bana düşmanca bir tavrın olursa bununla yüzleşmek istemiyorum. Ya da e, stratejik olmak, akılcı davranmak daha mantıklı geliyor diyor. Şu an sana karşı ne hissediyor diye bir soralım. Farkında ve arkadaşlar farkında ola ola yapmış her şeyi. Bunu da bilin. Şu an gizli gizli sizi gözlemliyor ve e, bir şekilde duygularını, merakını sizden gizlemeye saklıyor, e, gizlemeye çalışıyor, saklamaya çalışıyor. Söylediği yalanlar yüzünden sizden bir karşılık bulamayacağını düşünüyor bu kişi. Yani ben sana bir adım atarsam e, bu konuyla ilgili başarılı olmalıyım. Yani iletişimimden sonra olumlu bir tepki, olumlu bir karşılık bulmalıyım. Ancak o kadar çok sana maskeler taktım ve maskem düştü artık. Buradan zaferle çıkacağımı düşünemiyorum. O yüzden de duygularımı gizliyorum diyor. Bu insan e, iş hayatındayken, yani uğraştığı sorumluluk alanı neyse bunlarla ilgilenirken arka planda da hep sizi gözlemliyor olarak görünüyor. Biraz da egolu biri arkadaşlar. Gururunun incinmesini asla göze alamayan bir yapısı var. Hala sizden bir beklentisi var, bir ışık görmek. Yani senden bir hareket görsem keşke de bir şans, bir fırsat yakalayıp bir boşluk onu değerlendirebilsem diyor. Ee, yanlış bir karar verdiğini, yanlış bir seçim yaptığını bu insan kalben hissediyor arkadaşlar. Başka birini seçtiyse yanlış yaptığını, sizinle ilgili bir karar verdiyse yine yanlış bir seçim yaparak yanlış bir karar aldığını düşünüyor.
Bir pişmanlık, bir üzüntü, bir telafi isteği var mı? Kadersel bakıyor konuya. Yani e, kötü bir şey yaptıysam zaten kader müdahale edecektir gibi. Evet arkadaşlar, bu insan sizinle aslında arasını düzeltmek istiyor. Arasını düzeltmek istiyor ancak e, bunu tamamen dediğim gibi biraz da kadere bırakmış. Yani akış nasıl gelişir bir görelim. Hayat bizi nereye sürükler bir görelim gibi. Yani çok planlı değil, sadece e, spontan gelişecek olan mevzulara göre hareket edeceğim durumu var. Bir adım atar mı olası gelecek enerjisinde bu insandan bir eylem gelir mi? Buna da bakalım. Ne kadar acayip geldi. Biraz gıcık etti ama. Yani her şeyi bile bile yaptım, evet farkındaydım deyip sonra da yaptıklarını, yani döktüklerini toplamadan sıvışan bir insan gördük burada. Bir adım atar mı? Arkadaşlar evet, yani yaptıklarını, ettiklerini, aldattı mı, kalbinizi mi kırdı, işte ne yaptıysa bu insan yaptığı hataları telafi etmek, sizin e, kalbinizi kazanmak adına bir adım atar. E, burada aylık döngülerden bahsediyor. Bir kısmınız için üç aylık bir vade içerisinde diyor. Her biriniz için tabii ki üç ay sonrası olmak zorunda değil. Şimdilik çünkü bu insan bu fırsatın kaçtığını düşünüyor. O yüzden biraz daha zaman alabilir. Yani ben senin kalbini iyileştirme, bir şeyleri telafi etme fırsatını kaçırdım ki. Yani sen bana düşmansın artık, sen beni e, affetmezsin ya da dinlemezsin bile gibi bir enerjide. O yüzden arkadaşlar bu süreç en az bir aylık bir döngüyü bulabilir. Ya da ay, ay döngüsü değişene kadar da diyebilirim. Peki ilahi sistem bu konuyla ilgili neyi bilmenizi istiyor başka? Buna da bakalım. Manevi dersi öğrendin diyor. Şimdi bu karşı tarafında alması gereken manevi dersi alabileceğini de belki de ifade ediyor. Ya da siz bu kişiyle ilgili dersinizi aldınız. Yani ben ağzımın payını aldım, ben neyin ne olduğunu gördüm.
Diyor da olabilirsiniz arkadaşlarım. Bu kişi ile tamamen açık olabilirsiniz. Benim buradaki hissiyatım bu kişi size açık olacak arkadaşlar. Net olacak, şu savunmasızlık diyor. Yani oradaki ego duvarını aşıp sanki e, alması gereken manevi dersleri de alacak ve size karşı açık davranacak. Gerçek sevgi zaten hayatının bir parçası diyor burada ve şimdi. Bir kart daha alalım. Kader. Şimdi bu insan ne demişti? Her şey kadere bağlı. Yani benim atacağım adımlar e, biraz da kadersel olacak. Hayat bizi nereye sürüklerse oraya gidelim. Çünkü karşı taraftan ben biraz ürküyorum, çekiniyorum demişti bu kişi. Arkadaşlar burada e, anın enerjisi zaten bu kişinin anın enerjisindeki m, duygusal durumu diyeyim. E, kader planınızı bir noktada e, sürükleyecek. Yani orada nereye gideceğiniz şu anki vereceği kararla belli olacak gibi görünüyor. Ya da bakın tam tersi sizin için de bu geçerli olabilir. Yani şu an neye e, niyet ediyorsanız e, kaderinizi o yönde ilerleteceksiniz gibi de görünüyor. E, bu kişiden ayrılın, bu kişiyi geride bırakın, geçmişte bırakın sevgili dostlarım. Zaten bu kişiyle evet bir ruhsal bağlantınız var. Ancak şunu söyleyeyim, bu insan e, sizin için çok doğru biri olmayabilir. Gerçeği açıkça görmek için sevgiyle ayrılın diyor. Yani onu geride bıraktığınız noktada hayatınıza daha huzurlu, daha mutlu enerjiler girecek gibi de görünüyor. Arkadaşlar şifa olsun. Bakın aldık, kabul ettik. E, bu kişi size yaptığı hataları bayağı bile bile, her şeyin farkında ola ola yapmış olan bir kişi. E, ve çok basiretsiz davranarak kaçmış. Yani yaptıklarının sorumluluğunu da üstlenmemiş. Öyle çok karakterli biri olarak da görmedim. Bu bakımla benimle kimler uyumlanıyorsa. O yüzden diyor zaten bu kişiyi geride bırakın. Ama bu kişi size bir adım atacak gibi görünüyor. Onu da bilin. Yani e, kalbinizi iyileştirmek, belki de bir özür dilemek, farkındalığa geçebilir olarak görünüyor. Ancak hani özür dilemesi neyi ne kadar iyileştirir, bunu da lütfen değerlendirin sevgili dostlarım. Şifa olsun, öpüyorum sizleri. İnşallah her şey dilediğiniz gibi gerçekleşsin. Sizin güzel kalplerinizi anlayan kişilerle beraber olmanızı diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bay bay.